Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin olsun fecre, şafak vaktine ve on geceye, hem çifte ve teke ve geçip giderken geceye. Bunda bir akıl sahibi için ibret alınacak bir yemin, bu yemine layık hakikatler vardır, değil mi? Görmedin mi Rabbin Ad kavmine nasıl azap etti? O sütunlar üzerine kurulmuş binalarla dolu direkli İrem şehrine. Ki şehirler içinde onun benzeri yaratılmamıştı. Vadide kayaları oyarak ev yapan Semud'a da Rabbin nasıl azap etti? Ve kazıklar sahibi Firavun'a. Onlar ki memleketlerinde azgınlık etmişlerdi. Böylece oralarda fesadı çoğaltmışlardı. Bundan dolayı Rabbin onların üzerine bir azap kamçısı yağdırdı. Şüphesiz ki Rabbin elbette her an gözetlemededir. Fakat insan Rabbi kendisini varlıkla imtihan edip ona ikramda bulunduğu ve ona nimet verdiği zaman bunun üzerine Rabbim bana ikram etti der. Halbuki onu yoklukla imtihan edip de rızkını kendisine daralttığı zaman Rabbim bana ihanet etti der. Hayır, siz doğrusu yetime ikram etmiyorsunuz ve yoksulu yedirmeye birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Hem mirası helal haram demeyen bir yiyişle yiyorsunuz ve malı aşırı bir sevgiyle seviyorsunuz. Hayır, yer çarpıla çarpıla un ufak olarak dümdüz edildiği zaman, Rabbinin emri geldiği ve melekler saf saf dizildiği zaman, o gün cehennemde getirilir, insan o gün günahlarını hatırlar, artık o hatırlamanın faydası ona nereden olacak? O zaman insan keşke ben bu ebedi hayatım için önceden dünyadayken iyi ameller yapsaydım der. Artık o gün onun Allah'ın azabı gibi hiç kimse azap edemez. Ve onun bağı gibi hiç kimse bağ vuramaz. Allah mümin kuluna ise ey nefsi mutmainne, kamil bir iman sahibi olarak huzura ermiş olan nefis, hem razı olan hem kendisinden razı olunan, sen Rabbinden, o da senden razı olarak Rabbine dön. Artık salih kullarımın arasına katıl ve onlarla cennetime gir. Sadakallahu azim.